O gün Johnny ve Glandal günün stresini atmak için yine League of Legends'ın başındaydılar. Şampiyon seçim ekranında karşılarına Dumpy çıkana kadar her şey yolunda gitti. Dumpy'nin amacı hep birlikte eğlenmek gibi görünmüyordu. Johnny ve Glandal onun istediği şampiyonları seçmedi diye olmadık laflar etti mesela. Oyun kötü gidince kimin hangi koridorda oynayacağına kendisi karar vermeye başladı. Oyun ilerledikçe Dumpy'nin olumsuz davranışlarında bir düzelme olmadı. Hatta maçı kazanmış olan karşı takım bile artık çileden çıkmıştı. Johnny ve Glandal bu iflah olmaz oyuncuyu rapor etmeye karar verdiler. Oyundaki diğer oyuncularsa bu öneriye fazla kulak asmadılar. Çünkü bunun bir işe yarayacağına pek de inanmıyorlardı. Bunun üzerine Glandal bir raporun yolculuğunu anlatmaya başladı. Bu sistemin çalışması için gerekli olan en güçlü kaynak vereceğiniz doğru raporlardır. Bir oyuncunun olumsuz davranışlarının seviyesini bize aktaran sistem, verilen haklı raporlar doğrultusunda çalışır. Yani oyun esnasında hakaret, sözlü taciz veya oyunun eğlencesini kaçıran diğer davranışlarla karşılaştığınızda mutlaka oyun sonu raporlama sistemindeki alakalı rapor tiplerini kullanmanız gerekir. Bu sürecin sonunda olumsuz davranış seviyesi belli bir noktaya ulaşan oyuncular destek ekibinin karşısına gelir. Davranışın tekrarına göre giderek artan yaptırımlar raporlarınız sayesinde tescillenir ve oyuncuya uygulanır. Başka bir gün XNT dereceli bir maçta elinden geleni yapmış olmasına rağmen takımıyla kaybeder. Takımındaki fazla hırslı bir oyuncu yenilgiden XNT de dahil bütün takımı sorumlu tutmaktadır. Hepsini birer birer raporlamakla tehdit eder. XNT de ona takım olarak ellerinden geleni yaptıklarını söyler ve bu raporun neden haksız olacağını açıklamaya başlar. Oyunun gidişatı açısından aslında çok da sorun olmayan durumlarda sadece sinirle haksız rapor veren oyuncu sistemde bir iz bırakır. Bu iz sistemin bu oyuncudan gelen raporların değerini düşürmesine yol açar. Çünkü bu oyuncu sistemi kötüye kullanmaktadır. Aslında raporlanmasına gerek olmayan bir oyuncuya sadece kötü giden bir oyunun hıncını çıkarmak adına verdiğiniz raporlar, gelecekte haklı olduğunuz durumlarda vereceğiniz raporları bile işlevsiz hale getirebilir. Unutmayın, oyun sonu rapor sistemi OP.